Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir günlük vlog çekiyoruz. Yanımda da Bulut var. Merhaba Bulut.
Merhaba.
Fazla bağırma, mikrofon şey gidiyor. Girişlerde zaten şey oluyor. Bugünkü vlogda ne olacak? Ekmek almaya gidiyoruz.
Evet, sonra da bir gurme adama gideceğiz.
Simit falan. Sonra bir gurme adama gideceğiz İzmir'de.
Sosyete pazarı.
Sosyete pazarı yani. Bir gurme adam ne derseniz bilmiyorsanız yurt dışı yani Türkiye'de olmayan yurt dışı yiyecek içecekleri ve şeyleri, Hot Wheels'ları falan getirtiyor.
Sadece Hot Wheels değil, böyle plexi kutuda olan arabaları da getiriyorlar. Bunlar çok değerli oluyor.
STH falan var değil mi?
Var var. 2000'le başlıyor zaten. RLC de öyle.
O zaman beyler çıkalım. Aç.
Evet arkadaşlar. Şimdi çıkıyoruz apartmandan.
Uuu.
İzmir burası ama yine de esiyor bugünlerde. Ne oldu anlamadık ya.
Evet.
Dün oynayamadık, top oynayacaktık.
Arkadaşlar size çok iyi bir olay getirtecektim. Maalesef getirttiremedim. Ne diye sorarsanız bisikleti buraya getiriyordum. Kaskı da buraya getiriyordum ve kamerayı da buraya getiriyordum. Mikrofonu şöyle yap.
Nasıl?
Şöyle. Yani sessiz konuş, şöyle konuş bak.
Ha.
Çok fazla rüzgar var ya, o yüzden diyorum. Mikrofonu koy buraya.
Evet.
Sen öğrenemedin daha bunu. Ben de takıyorum. Rüzgar gelirse kusuruma bakmayın.
Evet, şu anda neredeyse geldik. Kafeye, fırına.
Seviyorsun değil mi? Seviyordun sen daha önce.
Tam severim.
Sen seviyordun diyorlar mı? Arkadaşlar şu an Bulut çok saçma bir şey yaşadı.
Hı.
Adam QR ödeme açtı, QR ödemeyi. NFC ödemeye çalışıyor. <laughs> Tut. Ver istiyorsan ekmekleri.
Ya.
Evet arkadaşlar şu anda geldik sosyete pazarına. Girin beyler. <laughs> Bulut'a bak Bulut. Oy. Şunların güzelliklerine bak. Oğlum bu ayakkabılar
Hot Wheels ayakkabısı var lan.
4000 lira. Ay, 400 mü?
4.
4000 ha. Gitti.
Atabak şey.
Rakamları unuttum kanka buraya gelince.
Zinkat.
İşte bu bende var.
STH falan var mı? Yok, STH'lar burada var. Aa, yenilemişler. Oha,
STH bunların hepsi.
Hayır oğlum STH'lar şuralarda bir yerlerde var.
Yok oğlum, bunlar Hot Wheels değil ki bunlar, doğru.
Şurada var mesela.
Şu çok değerli. Şuna baksana.
Şu.
Şu üstteki STH'ları görüyor musunuz?
Hayır. Bak şu kırmızı olan.
Kutu kutu halinde.
Kırmızı olan.
Kırmızı. Şu. Bak.
Aynen, o çok değerli.
Evet.
Diyebiliyorum.
Benim sana sorduğum oydu. Bir de kırmızı bir tane BMW vardı burada, yok mu?
Labubu ne alaka ya? Labubu.
Labubu mu var? Aha labubu var.
Hoş bulduk. Orijinal midir? Şunlara bak.
Oğlum çok güzel lan bu.
İnşallah arkadaki şarkı telifi değildir ya. <laughs> Sen ne yapıyorsun oğlum?
Ben hiç buralara gelmedim.
Bulut buraları hiç niye gezmezsin oğlum?
Ben hiçbir şey yok mu? Ne? Oğlum burada.
Harbiden burası bildiğin Türkiye mutfağı.
He.
Olay zaten arabalarda.
Şunu da çek bak.
Ne oldu? Bunun içinde Nike'ın kendi yaptığı Hot Wheels'ı var.
O ne?
Nasıl?
Evet, sponsor.
Nasıl o?
4900. Ata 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 ata.
Kanka onu alalım bence. Ya bir bakalım.
Ata baksana bir.
Oha çok iyi lan. Oğlum çok iyi lan. Hot Wheels'ın üstünde Nike logosu var.
Çok güzel bu arada.
Harbiden.
Oğlum motor var lan.
Bir dakika video çekiyorum.
550 TL çok iyi.
Ne bu?
550 mi? Wheels'tan başka bir sürü şey var. Ben bunlardan denedim kanka. Ben bunlardan denedim. Aa, Mr. Beast'in oyuncakları var lan. Mr. Beast'in oyuncakları var. Evet arkadaşlar şimdi... Oğlum bu nereye kaçıyor?
Ali? Oğlum biri kapıyı çaldı lan. Vallahi. Vallahi.
Açmıyor anne.
Tamam arkadaşlar şimdi bunları yapacağız. Feastables erimiş. <laughs> Arkadaş bunu aldı. Bulut. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Normal noodle gibi değil mi?
Kanka Feastables'ı normal buzluğa mı koydun yoksa?
Bekle şimdi. Çekiyor musun şu anda?
Dondurmaya koydum, dondurma.
Tamam.
Dur bir açayım ben onu. Aşağıdan açayım.
Ne yapacaksın? Hot Wheels'ı dolaba mı koyacaksın kanka?
Bak şimdi
<laughs>
Alo.
oğlum malzemeleri hazırlıyorum ya.
Bak burada 3 tane delik var. Bunun içine ya, kenardan açıyorsun, tamam mı?
He. Tamam böyle de koyuyorsun bunu, al.
Açtın. Köşesinden açacaksın, tamam mı?
Tamam. Bu şimdi enerji sos mu bu?
Bak buradan. Bu dünyanın enerji sosu.
Of of of.
Bu onun baharatı falan, tamam mı? Yosun falan var.
Kanka sıcak su nasıl hazırlanıyor senin evin ya Bulut?
Kanki.
Biliyorsundur.
Sıcak
Kanka o şeyi şöyle yapalım.
Sevil'den direkt şey yapalım.
Buradan buradan.
Dur bakayım bunun şeyi sınırı nerede? Max ne kadar dolduruyoruz?
Yeter mi o? Birazcık daha koymayacağım su.
Kanki bak bunu istediğimiz kadar dolduruyoruz yani şey olacak şekilde.
Koyayım mı?
Ondan sonra bak buradan tık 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 böyle chopstick'le tak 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 yapıp suyunu süzüyoruz. Ondan sonra soslarını koyuyoruz.
Tamam.
Anladın mı?
Tamam o zaman hadi soslarını koyalım yavaştan.
Şimdi koymuyoruz oğlum.
Onu koyup bekleteceğiz işte.
Hayır.
Sudan önce koyuluyor kanka.
Hayır, haşladıktan sonra ya biz bu usulü yapacağız. Yoksa sos boşa gider oğlum.
Nasıl oğlum?
Sos koyuyoruz, yani sosunu koyduk ya. Süzdük, sos gitti sonra işte. Sos gider. En son koyuyoruz noodle yaparken.
He.
Tamam ya yeter bu kadar herhalde.
Ben biliyorum oğlum. Yeter.
Oho.
Oha.
<laughs> Yeter dedi, suya bakın. Ay.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber <laughs> sosyete pazarından aldığımız dünyanın en acı noodle'ını hazırlayacağız.
<laughs> Merhaba arkadaşlar, ne oğlum?
Aynı zamanda burada bakın takis var. Ve takis.
Kobra takis ve takis o yeşil ve acı. Galiba mavi takis değil mi bu? Mavi takis.
Aynen mavi takis.
Galiba diyorum bir de. <laughs> Zaten mavi takis.
Mavi takis. Renk körüyüm ben belki nereden biliyorum.
Evet.
<laughs>
Belki benim yeşil gördüğümü sen mor görüyorsun ama toplum bana göre öğretmiştir.
Evet, öyle bir felsefe var hatta bak. Mesela bak diyelim ki bak herkes bunu kırmızı diyor ama aslında bu diyelim ki mor.
Her şey.
Herkes bunu kırmızı diyor öğrenmiş.
Hayır. Sen mesela bunu mor görüyorsun ama toplum sana onu kırmızı diye öğretti.
Aynen, aynen.
Heh. İşte ben yıl...
İşte renk kaynıyor bu. Tık diye atacak mı bu?
Bilmiyorum.
Kendisi mi atacak, tık diye mi atacak? Patlamayalım şimdi.
<laughs> Evet.
<laughs>
Bulut. Bu otomatik ısı kapanıyor değil mi? Şimdi döküyoruz bunu değil mi?
Bulut, Özgür abi mi dökse bunu bak. Sakın ya haşlama beni bak.
Tut kamerayı.
Öldürürüm seni.
Bence böyle yapılmıyor ama.
Yeter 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 yeter. Ne yapıyorsun?
Kanka yetmez. O suyu emecek.
Tamam zaten yaptım da çok fazla da koyunca şey olmasın.
Sen hiç noodle yapmadın mı oğlum?
Neyse zaten dökeceğiz en sonunda değil mi?
Mandal falan var mı tutturacak?
Bu zaten otomatik tut şu an.
Çatal al, çatal. Kanka çatal çatal. Evet arkadaşlar şimdi koyacağız bak. Vallahi açmadık. Bütün acıyı da koyacağız gözünüzün önünde.
Yani tuvalet yaparken kıçımız yanacak yani büyük ihtimalle.
Evet.
Aç dur lan, daha olmadı.
Adam açtı lan. Sakın gözünü...
Baboli.
<laughs> Babam.
Ben hepsini koyacağım bu arada. YouTube için artık.
Ha?
Kanal senin için her şeyi koyacağım artık.
Oğlum hiçbir zaman yemeyeceğiz bunu ama bir daha.
Bir daha yemem zaten. <laughs>
Oğlum zehir gibi oğlum.
Oğlum bu ne?
Oğlum ya.
Simsiyah. Oğlum bu ne? O kokuya bak, kokuya. Acayip acı kokuyor.
Biz öleceğiz bu arada.
Kanka noodle nerede?
Ben yamuk açtım bekle.
Hepsini koy, hepsini koy.
Kanka tamam yeter yeter.
Kanka ne yeteri? YouTube için her şey.
Kokudan kokudan.
<laughs> Koku da öyle. Kanka sakın bir yere değme yani gözüne falan vücuduna değme, yanar. Vücuduna değme, eline değdi.
Ali.
Ali yalasana şunu.
Ali eline değdi.
<laughs>
Aa, Ali çok kötü eline değdi şu anda.
Ali yalasana onu.
Yeter. Yeter yeter. Ali sakın bir elinde bir yara varsa şuralarında falan değdirme. Oo, <laughs> kanka şuna baksana nasıl değdirdi eline.
Kokuyor. Kokuyor.
Ben kokuyu hala almadım.
Kanka.
Kokuyu almadım. Dur dur.
Elimde yara vardı ama orada mıydı hatırlamıyorum. Yeter artık bence.
<laughs>
Ben kaçıyorum yine elimi yıkamaya
Yok lan.
Nasıl yok kanka, kokuyu almıyor mu?
gidiyorum ben.
Bunu da koyacağız şimdi. Koy, tut beni. Bu kolay açılır diye düşünüyorum.
Tut beni. Tut beni. <laughs>
Ha, bu kolay açıldı kanka. Kanka benim gözüm yanmaya başlayacak. <laughs> Ya oğlum açamamışım.
Yok daha yeni hazırladım ya. Bak ne oldu anlatayım mı?
Kanka.
Bekleyin, ne oldu anlatayım mı?
Hı.
Bak yıkadım elimi. Lavaboya böyle partiküller saçıldı, tamam mı? Bir kokladım, deliklerimi açtı burnumun böyle. Öyle öyle acı yani.
<laughs> Oo, koklama kanka, koklama. Şuna bak, gelin dışarıda şey yapalım. <laughs> Ölüyorum şu anda, bir dakika. Of yanıyorum. <laughs> Şurayı göstersene be. <laughs> Yanmayalım diye.
Evet.
Tam sonra değişiriz söz.
Oğlum şuna bak.
Noodle değil bak.
Koklasana.
Bulut.
<laughs> Kanka yenmez bu.
Aa.
<laughs> Yenmez bu, yenmez bu. Kanka arkadaşlar.
Bulut. Sonra değişiriz. Tamam mı?
Bu imkansız yenmez bu arada. Oğlum çok kötü. Kanka yeme.
Ya oğlum tabak aldım o kadar. Siz iyi misiniz ya?
Aa evet, tabağa getirsene. <laughs> İki tane de çatal getir. Sakın ha sakın.
Yüzüme mi sıçradı lan o? Dur bekle. Yüzünde var mı?
Yok.
Ha tamam, yüzüme sıçradı gibi hissettim de.
Kanka şuna bak.
Öldük bu arada biz.
Evet net geberdik. Allah hakkı rahmetimize kavuştuk. Şu takisten mi başlasak önce?
Bunu en sona mı bıraksın? En çok merak edilen bu bak.
Oo!
Evet en son onu bırakalım.
Evet. Onun satayım.
Aa.
Kanka bu ne? <laughs>
Sakın sıçratmayın.
Sakın vallahi ölürüz. Bulut yalasana bir. <laughs>
Dur. <laughs> Yaladım yaladım
Yalasana bir.
Yalayım mı?
yaladım.
Siz acı olanı almamışız.
<laughs> Acı acı. Değil mi? Kafamda arım var benim.
Aa sonradan geldi.
Ben direkt
Yok lan çok da geldi.
bunu komple ağzıma açacağım. Bu susamların falan şeyini yiyeceğim ben.
Hayır oğlum hayır, şimdi değil, şimdi değil.
Şimdi değil.
Kanka yana.
Şimdi takis makis.
Yana.
Şimdi ha?
Oğlum soğumasın. İlk başta yiyelim.
Evet bence de soğumasın ama.
İlk başta yiyelim.
Gel.
Sütü koysan önceden.
Kanka süt mü ayran mı seçin.
Süt.
Değil mi?
Kobra. Kobra.
Oo.
Ananı satayım.
Al kendi dök kendine.
Şuna bak. Beyler.
Çok hepsini atma.
Mal mısın?
Lan iyi bu iyi. Ne bir şey yok.
Bulut kapat şunun şeyini.
Beyler. Blue takis.
Ben de yiyeceğim.
Bu ne oğlum? Cips değil ki bu.
<laughs> Değil zaten.
Acı değil ki.
Ha ekşi o.
Ekşi de değil.
Oğlum bu şey değil mi? İçinde fındık olan.
Ha, soslu fıstık değil mi lan bu?
He. Oğlum ekşi. Ekşi.
Ben şuna deneyeceğim.
Ye ye ye.
Deniyorum.
Arkadaşlar biz eski kanallar. Eski <laughs> kanallar.
Eski arkadaşlar. Bismillah.
Bu iyi mi?
Ya şu şeyden daha acı.
Ali çok mu acı?
<laughs> Kanka ben onu direkt ağzıma attım bu arada.
Çok mu acı?
Flamin' Hot gibi.
Kanka benim bir de buramda arkadaşlar yara var. Ya içinde. Hadi o zaman geçelim ya.
Ekşi biraz ya. Ama Feastables var.
Ekşi.
Ne? Aa Feastables getir.
Ben getiririm Feastables'ı.
Tamam.
Kanka tatlı sonradan yenmez mi? Gel otur. Tatlı sonradan yenir.
İyi tamam o zaman.
Kanka ilk önce yiyelim bu çünkü sonradan tatlı yiyesi bile kalmayacak insanın.
<laughs> Ye.
<laughs>
3. Kanka azıcık alıyorum.
Hadi ye. Bak ilk sen yiyeceksin. Sen kanalın sahibisin.
Ya yürü git.
İlk sen yiyeceksin.
<laughs> İlk sen yiyeceksin diyorlar.
Hayır, kanalın sahibisin sen.
Öleceğim kanka. Oğlum.
Ye. Böyle dürt spagetti gibi.
Dürt. Dola.
Dola.
Bismillahirrahmanirrahim.
Batıcı bir acısı var.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Çok acı. İç iç.
Tutarım bekle.
Ağzı şey oldu çocuğun. Sulandı.
Tutarım bekle bekle. Tutarım.
Peki yüzünü göster.
Yok, oğlum yanıyorum.
Hayır. Süt iç, süt iç. Salak. Ata pes etti abi.
Hayır hayır. Elimde şey vardı ya.
Ağlıyorsun, ağlıyorsun.
Hayır elimde takisi şey vardı ya. Gözümü kaşıdım.
Ağlama da.
Kanka elimde takisin tozu vardı.
Ben de yiyeceğim. Ben de yiyeceğim.
Ben gözümü kaşıdım, o yüzden acıyor şu anda. Yoksa o kadar acı değilmiş. Çek. Yiyor.
Ben direkt Japon stiliyle yiyeceğim. Yapacağım.
O bütün acısını çektin içine.
<laughs> Bekle. Sonradan geliyor.
Beyler geliyor.
Bulut gel.
Ben küçük alayım.
Bulut.
Dur bekle, doluyorum lan.
Hazır ol. <laughs> Oğlum bu kadar mı yiyeceğim ben? Komple yedim. Adam.
Kanka benim acı şeyim çok yüksek. Hadi bir iki.
<laughs> Çok iyi. <laughs> Ben yerim agam. Bende bir şey yok. Ben takis.
Bende de bir şey yok.
Bunun tozu gözü olduğu için, gözümü kaşıdığım için çok acıyor. Yoksa bir sıkıntı yok.
Bekleyin. Çılgınlık yapacağım.
<laughs>
Abartacak bir yerde değildi.
Abartılacak kadar değil ama bak bundaki.
Yiyeceğim bu arada. Takisle yiyeceğim ben bir de.
Tamam.
Acı geçmiyor. Ayran istiyorum.
Kanka sütlü bardağa ayran koyma. Ölüyorum.
Ne olacak ki?
Dur içmeyeceğim. Kanka ben rekor kıracağım.
Güzel bu arada.
Evet güzel geliyor ama sonradan böyle bir şey neydi?
Ama şey sıkıntı.
Wasabi. Arkadan bir wasabi gibi bir tat geliyor. Önce şey oluyor. <laughs> Bulut.
Abi bir şey diyeyim mi? Çok güzel bu arada.
Bulut azıcık bir şey yedi kanka. Ben komple alıyorum.
Çok güzel bu arada.
Kanka çok güzel. <laughs> O sırada ağlayan biz. <laughs> Kanka ikiniz de ayranı şey içiyorsunuz.
Sen de içtin. Bismillah.
Genizime kaçtı. Ah. Ah.
Ben rekor kıracağım. Ben süt içmeyeceğim.
Ben içmiyorum şu anda. İkimiz aynı derecede içtik var. İkimiz kafa kafaya gidiyoruz şu anda. Takisli yiyeceğim ben.
Ben de.
Al, takis koydum sana.
Eyvallah. Oğlum bu ne?
Şunlar benim. Ah! Ah!
Oğlum sen bir şey yemiyorsun bile.
Geliyor.
Oğlum çok kötü.
Gülme.
Çok kötü. Çok kötü. Oh, tansiyonum düştü düşecek kankam.
Bunu tüm atanın.
Her şey sizin için arkadaşlar. İçeyim mi?
İçmeyeceğim. İçmedim.
Rekora bak.
Dudağımda yara vardı. Dudaklarımda.
Oğlum benim ağzımda yara var. Kanka artık içelim mi?
İçelim.
Hadi. Bu halini koyacağım.
Yanıyorum ata içelim. <coughs> Ata.
İç iç.
Götür terledi ata iç.
Önce sen iç. Ben rekor kıracağım. İç iç.
Hayır.
Oğlum sen nasıl şeysin? Trabzonlusun. Sen <laughs> nasıl Trabzonlu? Kalk.
Balıkesirliyim oğlum ben.
Doğma büyüme Aydınlıyız arkadaşlar. Hiçbir şey yok. No action. <laughs> Şey yok mu?
No action.
No reaction.
No reaction.
Yes, reaction.
<laughs> Adam küçücük şöyle yedi. <laughs> Adam ayarını gömdü.
Ah.
Hadi iç.
Hayır.
Kanka iç, ben de içmek istiyorum.
İkimiz aynı anda içelim.
Hadi.
3, 2, 1.
Oğlum burnum doldu şu anda.
Burnum akıyor.
Evet.
Bir ayran bitti.
Pazar günü <laughs>
Oğlum.
Bir saniye.
Okul başlamadan bir gün önce.
Hadi bak.
Okul başlamadan bir gün önce.
Oğlum tipine bak ya.
<laughs> Ah.
Abi benim ağzım.
Kanka ben çok fazla <laughs> yedim bu arada, ben çok fazla yedim.
Hayır, ikimiz çok fazla yedik Atay'la.
Aa, ben daha fazla yedim hepinizden.
Benim ağzımın içinde yara var.
He aynen.
<laughs> Bu azıcık bir şey yedi, ayranı bitirdi.
Oğlum ikimiz bak ne yapıyoruz? Atay'la ikimiz ne yapıyoruz biliyor musun? Yapıyoruz Atay'la ikimiz.
Ben laf edemedim ya.
He?
Benim beynim gitti.
<laughs> Sen git lavaboya.
<laughs> Aa.
Takis yiyeceğim.
Adam hala takis peşinde.
<laughs> Takis bu arada bundan daha acıydı.
Hayır bu arada.
Kanka bu daha acı değildi bence, bu daha acıydı.
Bak. <clears throat> Biz bunu yedik, üstüne bunu yediğimiz için bu daha acı gibi geldi.
<laughs> Oh.
Ben onu bilmiyorum.
Kaç Scoville'miş kanka bu?
Aa, Scoville'ine. <laughs>
Bekle ChatGPT yazayım dur.
Oo.
300 kalori kanka. Bir kap 70 gram. Oğlum kalori yazmıyor. Ay kalori demişim. Scoville.
Ben Scoville'ine bakacağım. Şey fotoğrafını çekeceğim, ChatGPT yazacağım.
Fazla acı değil ya.
Evet
<laughs>
Acıydı.
oğlum. Çok acı değildi bence.
Ya yürü git lan, sus kapa çeneni.
<laughs>
Burnum akıyor kanka.
Kanka burnum <laughs> benim gitti lan.
Kaç Scoville?
Burnum ne alaka? Kanka çok acı değildi ama bana göre acıydı çok.
Kanka şu... Arkadaşlar ya arkadaşlar benim şuramda yara var, yoksa tutunurum bak. Öyle böyle değil. Şişmiştir hatta. Şişti mi şuram?
Biraz.
Kanka çok kötü yanıyor orası. Kaç Scoville'miş?
4400 Scoville.
4400. Yürü git.
Oğlum nasıl lan?
Göster. Yediğimiz şey 4400 Scoville. Şu Orkun Işıtmak'ın şey çektiği kaç Scoville?
Kanka o 1 milyon Scoville.
O daha fazla değil mi?
Oğlum az bile lan bu.
Ona nasıl dayandı?
Az bile.
Oğlum bak.
Nasıl yedin?
Yapacağınız işim ben var ya.
<laughs> Ben çok kötü bir ayran bitirdim ya.
Baba şu kadarcık şey yedi Bulut, ölüyor böyle. Ben böyle yapıyorum.
Dur bekle.
Baba ölüyorum.
Konuşma lan.
<laughs> Vallahi videoda izlersin.
Abi. Abi gel abi. Abi.
Ben
Yok bu o kadar iyi değil.
İçeyim mi ben bunu?
<laughs> Yürü git ya.
Sizin hatırınızda.
Su yok bile.
Zehir ama.
<laughs> Kanka bu hiçbir şeydi bu arada.
Oğlum o acı değil ki, ekşi sadece biraz.
Evet.
Ben alıyorum direkt.
Heh. Kanka bir ver gösterseydik.
<laughs> Adam direkt
Adam direkt attı kuturt diye. Arkadaşlar Feastables'ımız böyle. Bulut bu senin olsun kral. Bu senin olsun. Bunda paylaşma şeyi yok muydu ya?
şehir kısmı var değil mi bir tanesinde? Ama o ilk çıkandı.
Bir şey diyeyim mi? Bu normal Türkiye'de satılan sütlü çikolata.
Ülke. Evet oğlum hiçbir şey yok ki.
Evet. Ama diğer Türkiye YouTuber'lar buna kötü diyordu. Bence güzel.
Ama normal her zaman.
Normal, normal.
Normal Ülker'in sütlü çikolatası.
Ama öyle değil, öyle demeyeceğim.
Bu senin. Bu benim. Kanka yürü git, hayvan mısın?
Festivals ASMR. Benim bu.
Hı hı.
Benim kalmadı ya, bir tane ver bana.
<laughs>
Oğlum bana vermediler.
Güzel.
İyi ki sana bırakalım demişim.
Güzel güzel bu arada.
Hı hı.
Yenir yani.
Normal ki.
Hı hı.
Bakın elimde yara vardı. Bu yaraya
Yani 400 lira mıydı? 300 lira mıydı?
Etmez.
Değmez.
bak. Elimde yara vardı. Buldak sosu geldi. Emdim, hala şey var. İzi var yani.
Benim elim morardı kanka. <laughs>
Kanka benim dilim mor ha.
Yiyor mu?
Hı hı.
Lan oğlum sen zaten arabada da yedin. Allah Allah.
Arkadaşlar o zaman bu videonun daha sonuna gelelim. Bunları yiyeceğiz. Bu videonun daha sonuna gelelim. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tabii ki kendinize bağlı. Görüşürüz ve bay bay.
Baba. Baba.